Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün NMIXX'in Roller Coaster adlı MV'sini izleyeceğiz. Yani en sevdiğim ilk 3 kadın grupları arasında giriyor, onu direkt söyleyeyim. Mükemmel bir, yani Love Me Like This'le çok güzel bir çıkış yakaladılar aslında. Önceki comeback'lerini de ben çok seviyordum ama genel olarak en çok sevilen Love Me Like This oldu diye biliyorum. Hani etraftan aldığım yorumlar ve duyumlar kadarıyla öyle bir durum var. Mükemmel bir grup. Bakalım o mükemmel grup bugün bize ne yapmış onu görelim. Daha fazla NMIXX hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Going down, going up with you. Roller Coaster. Ah bebek, Allah'ım, Allah'ım sen insan olamazsın. Sen gerçek olamazsın. Bu nasıl bakış? Bu ne oğlum, bu ne? Wow. She is so perfect. Vay. Ah bebekler. Ah ah. <clears throat> X, X, O, X. Okey. Yakalamaya çalışıyorum bir şeyler görebilir miyim diye de. Oo. Bayağı ince ve derin bir dalış oldu. Ha, da o uykuya dalıyor zaten. Okey. <clears throat> Chemistry. Çok tatlısın. Jiwoo biraz şey olmuş ya. Zayıflamış ve zayıfladığı için de Jinny'e falan benzemiş biraz. <clears throat> Aha. Tatlı bir etkileşimde. So, no, bye bye. Ah bebek. Aha. Hı-hı. Nereye gidiyorsunuz? Ah Queen, my other bias. Wow. Ah, çok etkileyicisin. Çok etkileyicisin. Nana, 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 nana. Ritmi de beğendim. Vay, Romeo ve Juliet'i kullanmışlar. Vay. Hmm. Vay. Ah. İyi. Tamam. Ay, biz beklemedim bu arada liderimizin şey yapacağını. Nakarata gireceğini. Tekrar deneyelim nakaratı.
Vah. Ses sana çok... Ses çok güçlü ya. Ah, çok tatlısın sen. Huh. Vah. Na, iddialı he. Söylüyorsun ya. Çok iyisin. Lili daha söylemedi ha. Ha, şu an söylüyor. Wow. Bu kadın beni öldürecek hocam. Bu kadın beni öldürecek. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Vay, Sulyar ne kadar çok söylemiş lan. <laughs> Yerim ya. Bebeğe bak. Bebe. <coughs> Uf. Wow. Güzel geçiş. Wow. Vah vah vah. Bu ne ya, yaza giriş. Gerçi yaz havası verdiler zaten en başından itibaren de. Havuz görünce ekstra bir yaz havasına girilmiş gibi olduğunu hissettim yani. Aha. Direkt girildi. Wow. <laughs> What is this lan? Oha Lili. Kardeşim yavaş lan. Biz de insanız yani. Yavaş oğlum. Yavaş kızım. Huh. Ne çoktu ha. Birebir çok tatlı iletişimler olmuş ya. Aa. Okey. Oo. Bayağı hızlıydı bu arada. Etkiliydi be. Beğendim yani. Okey. Ey, ey. Aa. Vay. Bunun için Amerika'ya falan mı gittiler acaba? Gerçi yok ya.
Ah söyle ne güzel line vermişler. Ah bebeğim benim. Ah bebeğim benim. Ah bebeğim. Çok güzel görsel line almış yani. Line şarkı da söylüyor, ondan eminim de. Yani çok gözüme gözüktüğünden banko eminim yani, onu söyleyebilirim. Bayağı hoşuma gitti. Baksana herkes short mort giymiş. Lily pek central falan gelmedi. Short mort giymiş abi herkes. Şey olmuş böyle yani, ne bileyim. Yani tamam mesela yine MV'deyken böyle bu tarz kısa şeyler falan giyiyorlar da. Şimdi short falan giyince ekstra bir de herkes giyince bir de havuz mamuz olunca böyle tam böyle yazlık havayı alıyorsun ya. Onu direkt çok güzel yansıtıyorlar. Bilmiyorum. Öyle bir resmi bir şey herhalde. İnsanların kafasında oluşan bir algı da bende de öyle yarattı yani. <laughs> Bebek ya. Bebek bu bebek. Bebeksin sen. Küçük bebek. The little one. The little one. Allah'ım. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? O direkt bir... Allah'ım. Bebek ya. Bea ve Sulyum şey gibi, ana karakter gibiydi bu arada ikisi de. Hikayesel anlamda. Tatlıydı ya. Tatlıydı. Roller Coaster. Okey. Olur. Sure. NMIXX logosu güzeldi. Tatlıydı ya, ben beğendim. Bu saatten sonra NMIXX'in bence yolu açık gibi gözüküyor bana soracak olursanız eğer. Neyse videonun sonuna gelelim. Daha fazla NMIXX hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Bay bay.